Thing going down, getting down. There's a whole nother rhythm going round. You gotta.
Şimdi şöyle derin bir nefes alayım. Selam YouTube. Videonun ikinci serisi yani Apost of Storm'da karşınızdayız. Bu slotu döneceğiz şimdi. Vurma lan. Dur. Dur vurma. Allahsız. Burayı da ben size bir 60 dakika döneceğim. Burada da artık kar mı ediyor, zarar mı ediyor? Bakarız. Şöyle bir kitap basayım. Atağımı da size göstereyim. 2369 atağım var. Artı 192 int bonus var. İtemler şu şekilde hızlı hızlı göstereyim. Draki, Cleric Earning artı 3, Real 7 int set, Glassbert artı 1, Smith Armor artı 8, Lupus artı 6, Diamond artı 1 Dual. İtemler de bu şekilde. Ben şimdi basıyorum TS'mi ve slota başlıyorum. Hızlandırılmış bir şekilde siz izleyeceksiniz. Videonun sonunda da kar zarar hesabımızı yaparız. Evet, 3, 2, 1, başladım. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin.
Temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Evet YouTube, slottan bir 5 dakika önce çıktım. Üzerim de doldu. Hani bayağı güzel çöp atıyor DK'ya göre. Ama bu slotta ben haddinden fazla kilitleniyorum. Yani bu slotu bir tık daha iyi dönebilirdim LR resistim daha yüksek olsa. Ama çok fazla kilitlendim. Şöyle şimdi birazdan göstereceğim size toplam tutali. 2.3M bir para kastım bir saatlik geniye de bu slotta. Bunun 1.25M'i gene her zamanki gibi geniye masrafı. Onun haricinde 44 tane de pot yedim. Bunu ben 5K'dan hesaplıyorum. 44'te pot yesem, bir saniye hemen açayım gene hesap makinesini. Yine açalım yine hesap makinesini. Lan her defasında hızlı yapacağım diye şeyi değiştiriyorum. Hah, burada. Şimdi 2.310'dan eksi 1.250 dedik. Eşittir 1.60 M burada. Onun haricinde 44 çarpı 5'ten hesaplasak 210K'da şey masrafı var. 210K'da pot masrafı var. 850K bir para kalmış benim bu slottan üzerime. Bu slot tabii benim birazcık yavaş dönmemden kaynaklı. Çok az gold bıraktı bana. Ama yine de deniyorum. Hatta bir tane daha kitap basayım. 2369 AP ile döndüm ben bu slotu. 850K bir para bıraktı. Onun haricinde şunların da belli başlı bir karı var. Olduğunuz server'a göre değişir. Altarda bunun bir 25-30K değeri vardır tanesinin. Bunu ekstradan hesaplamıyorum videoda. Bunu hesaplayıp hesaplamamak size kalmış. 69 tane de quest itemi düşürdük.
Bu şekilde en son şunu da söylemek istiyorum. Ben bu slotları kar amacı güderek dönmüyorum. Yani kar etmeyeceğimi bilerek dönüyorum. Hem size belli bir slotta ilgili bir şey bıraksın kafanızda, bir intiba bıraksın diyorum. YouTube için dönüyorum. Yani yine sizin için dönüyorum. O yüzden hani videolarda yazmayın 300K için geniye mi bırakılır, 500K geniye mi bırakılır falan diye. Elimdeki itemler bu şekil. 8 Smith Hammer var, artı 6 Lupus var, 7 Trial Set var, artı 3 Cleric Earning var, Draki var. Yani Dual Platinum Link 1 var. Elimdeki itemlerle bu kadar hızlı dönebiliyorum. Neyse beyler, bu ikinci videosuydu serinin. Bunu da böylelikle sonuçlandıralım. Eğer denemek istediğim herhangi bir denetmek istediğiniz herhangi bir slot varsa yazın yorumlara. Yani onları da önden çekmiş olurum. Ben hemen hemen her slotu çekeceğim bu price'la. Kâr edeyim, zarar edeyim hiç önemli değil. Price'la nereden baksanız hemen hemen her slotu elimle de değil, geniye ile. Hani şeyi de öğrenin diye bir tık da. Hani geniyenin size bırakacağı parayı da öğrenin diye. Ne kadar geniye ile bıraksam ne kadar para bırakır diye 3 aşağı 5 yukarı bir gözünüzde canlansın diye elimle de değil geniye ile döneceğim sürekli. Neyse, bu kadar uzattığım yeter. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.